Habertürk yazarı Fatih Altaylı, peş peşe yayınladığı videolarla Türkiye'nin gündemine oturan organize suç örgütü lideri Sedat Peker'e aylık gelirini sordu. Altaylı'nın sosyal medya fenomeni Murat Övünç'ün Netflix çıkışına atıfta bulunarak yaptığı benzetmede dikkatlerden kaçmadı. Fatih Altaylı, yerli Netflix dizilerinden daha çok tutan Peker açıklamaları sürüyor. Dün savunduklarını bugün karalayarak, dün ak dediğine bugün kara diyerek kafaları karıştırmaya devam ediyor. Bulunduğu pozisyon değişince doğruları da değiştiği için 5 yıl önce savunduğu tırları bugün suçlayarak benim yolladıklarım Bayırbucak Türkmenlerine gitti ama Sadat El Nusra'ya yolluyordu diyor şimdi. İyi de bunu o gün niye söylemiyordun? Keşke o gün onu bunu tehdit edeceğine ben kendi yolladıklarıma kefilim ama Sadat terör örgütlerine yardım ediyor deseydin. Biz de bilseydik bu Sadat neymiş, öyle değil mi? Hadi onu diyemiyordun. En azından sessiz kalsaydın. Bu arada bir şey ilgimi çekiyor. Sürekli oraya buraya yolladığın şeylerden bahsedip duruyorsun. Öyle ucuz şeyler de değil. 3-5 kişiye Ramazan kolisi yollamaktan değil, silah, ağır silah yollamaktan söz ediyorsun. Bunları nereden buluyordun onlara girmeyeceğim. Ama merak ettiğim şu, benimle olan davanda aylık gelirini 30.000 TL olarak beyan etmiştin. O gelirle bunca şeyi nasıl alıyordun da ona buna yolluyordun onu merak ettim. Gerektiği zaman kaba olmak bazen iyi bir şey galiba. Bunu niye mi söylüyorum? Dün bir genç okur, sizin de Sedat Peker'le fotoğrafınız çıkacak mı diye sorduğu için. Çıkmaz, merak etmeyin. Eğer sokakta gelip Fatih Bey bir fotoğraf çektirebilir miyiz demediyse çıkmaz. Çünkü böyle kişilerle bir araya gelmem. Birkaç sene önceydi. Gece.com adlı internet sitesinin ve Gece isimli yeme içme rehberinin daveti vardı. Sahibi meslektaşımız ısrarla davet etmişti. Güneri Civaoğlu, Ertuğrul Özkök başta olmak üzere pek çok yaşça büyük meslektaşımız da orada olacaktı. Ben de kırmamak için gelirim demiştim. Ancak davete giderken orada bulunan bir tanıdığı aradım ve sitenin sahibinin masasında kimlerin oturduğunu sordum. Aralarında Sedat Peker de sayılınca hemen eve geri döndüm. Eğer ayıp olmasın diye gitseydim şimdi benim de bir fotoğrafım olacaktı. Ama bizim meslek dikkat gerektiriyor. Yine birkaç yıl önce cep telefonum çaldı. Arayan Zaman Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ekrem Dumanlı. Açtım. Fethullah Hoca Efendi yanımda. Biliyorsun ciddi bir rahatsızlık geçirdi. Bir geçmiş olsun demek istersin diye düşündüm dedi. Benden yanıt. Sağ ol ama istemiyorum. Belki kaba bir tavırdı ama 2 gün sonra gazetelerde yayınlanan teşekkür ilanında adımın yer almamasını sağladı. Bizim meslekte kabalık bazen gereklidir anlayacağınız. Herkesle samimi olmamak da öyle. Bazen kirli derler, bazen hıyar, bazen burnu büyük, bazen terbiyesiz. Yavşak ve kirli olmaktansa bu sıfatları tercih ederim dedi.